Buzdolabı. Oğlum o
Oğlum çık oğlum çık dışarı. Anlayamadım, ben de anlayamadım. Birdenbire tutuştu. Çoluk çocuğu yanı kaçırdım ben de. Milleti çağırdım ama söndüremediler.
Eşi cezaevinde, durumu zaten yok.
Eşim cezaevinde. Bir kızım var, bir torunum var yanımda. Başka kimsem yok.
Kolu komşuda
Kolu komşuda kalacağım, ne yapayım?
yapana kadar.
He, yardım artık kalana kadar.
Nuray nerede oturuyor Nuray? Değil mi? Kabloyu ayarlasana Hüdaverdi abi.